Tanıyorsunuz.
Estağfurullah.
Dolayısıyla
Benim için büyük
Fındıkları nereden aldın? Kaynağını da söyle. Daha sonra <laughs> sonra, sonra demesinler ki yeraltı dünyasının fındıklarını dağıttı.
heh, fındıkların doğru diyor. Sesini kes.
<laughs> sesini kes diyerek vermiş olması daha büyük sorun oldu.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ederim.
Ama bu bir
Çok
Evet.
bu bir suç payı olarak
sağ olunuz.
Evet, sus payı, sus
Fındıkların tabii
değerlendirilmesin.
payı, evet. <laughs> Yeraltı dünyasının fındığı oldu.
fındıklarımız Ordu'da iş adamı Uğur Altaş kardeşimiz, e, aynı zamanda Altaş T V, yani o da bir yayın kuruluşu Altaş T V.
Uğur Bey'e de teşekkürlerimizi sunalım.
Dostlarımız e, dediler ki e, bizi aydınlatıyorlar, bilgilendiriyorlar.
Teşekkür ederim.
Özellikle İsmail.
Tersinden göstersen markaları olmadığı için öyle olur. Editörüm hemen uyardı marka gösterme diye de.
Markaları da marka göstermediler değil mi?
<laughs>
Tamam. Ben de bu vesile...
Hayatta karşı koyamadığım tek e, yiyecektir
<laughs> Buyurun Ali Bey.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet.
fındık.
Ben Ali Bey şanslı bu akşam.
Ben de bilseydim çay getirirdim.
Ee, ben tabii e, fındığı özellikle ikram ediyorum ki fındık sezonu geldi.
Çaylar bizden.
Rize'de de çay sezonu olduğu gibi. Biz hükümetimizden bu fındık sezonunda fındık meselesiyle Milliyetçi Hareket Partisi'nden ihraç edilmiş bir milletvekili olarak fındık taban fiyatının otuz beş lira olarak açıklanmasını bekliyoruz.
Bugün Cumhurbaşkanı açıkladı ama.
Çünkü hakikaten girdiler, maliyetler çok yüksek. Gübre yüzde üç yüz arttı, ilaç yüzde üç yüz arttı, akaryakıt fiyatları arttı, bir sürü zamlar, işçi fiyatları çok yüksek. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız sesimizi duyar, Tarım Bakanı. Tarım Bakanı'na özellikle selamlarımız duyuyor, duyuyor.
Tarım Bakanı pek duymuyor senin sesini galiba.
<laughs> Tarım Bakanımıza da selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Geçen sene her ne kadar karşı karşıya gelmiş olsak da inşallah bu sene fındığımıza e, gereken desteği verir. Böylece orduların sizlere selamı var. Söylediğim gibi Uğur Altaş, Altaş ailesinin çok selamı var. Altaş T V'nin sizlere çok selamı var. Yerel bir kanal ama güzel bir kanalımız. E, dolayısıyla ben onlara da sizin şahsınızda teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Size de böyle bir fırsat bize tanıdığınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum.